Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, ikinci dönem seçimi kazanmasından dolayı mazbatasını İskenderun Adliyesi'nde bulunan ilçe seçim kurulundan aldı. Belen Belediye Meclis üyeleri ve kalabalık partililerin katılımı ile adliyeye eşi Kifayet Gül ile birlikte gelen Başkan İbrahim Gül, burada partililerle tek tek tokalaştı. İskenderun İlçe Seçim Kurulu'na gelen Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül meclis üyeleriyle birlikte mazbatasını aldı. Seçim Kurulu Başkanı tarafından verilen mazbatayı alan Belediye Başkanı İbrahim Gül, bugün seçimin zaferi olan mazbatamızı aldık. Bizlere destek olan tüm Belen halkına ve partililerimize şükranlarımızı sunuyorum dedi.
Evet, çok sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Hepimizin emeği, gayreti var. En önemlisi de bu e, mazbatada milletimizin takdiri var. Onun için ben milletimize çok çok teşekkür ediyorum. Tabii böyle anlamlı bir günde bizim için üzücü de olsa hareketimizin lideri Başbuğ Alparslan Türkeş'in ölüm yıl dönümüne denk gelmesi de bir tesadüf. Onu da hepinizin huzurunda rahmetle yad ediyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Başkan Gül'den sonra ise belediye meclis üyeleri de mazbatalarını aldı.
İyi görevler.